Saçmalama ne olur, çare çok. Nasıl gidersin? İstediğin her şey sanki yok. Değer mi dersin?
Başkaları bilmez, görmez zor. Nasıl bir duygu? Al elini kalbime bir koy. İşte gerçek bu. Her yer soğuk, hep karanlık. Kendi kendime tarifsiz. Ayrılmamız çok gereksiz. Şimdi uzaktan sebepsiz.
Biri bana gelsin, o da sensin. Beni kırmış olsan da ikimiz de aşık, bir tek fazla. Benimki senden çok çok fazla.
Muhteşemsiniz. Bu kadar, bu iş.
Saçmalama ne olur, çare çok. Nasıl gidersin? İstediğin her şey sanki yok. Değer mi dersin?
Başkaları bilmez, görmez zor. Nasıl bir duygu? Al elini kalbime bir koy. İşte gerçek bu. Her yer soğuk, hep karanlık. Kendi kendime tarifsiz. Ayrılmamız çok gereksiz. Şimdi uzaktan sebepsiz.
Biri bana gelsin, o da sensin. Beni kırmış olsan da ikimiz de aşık, bir tek farkla. Benimki senden çok çok fazla.
Biri bana gelsin.
Beni kırmış olsan da
İkimiz de aşık.
bir tek farkla. Benimki senden biraz Çok çok fazla.
Yıldız, yeni albümün hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Yolun açık olsun.
Amin. Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, Allah'a ısmarladık. Teşekkür ederiz. Düet güzeldi değil mi? Vallahi. Teşekkür ederiz.
Programımızın ne yazık ki sonuna geldik. Ümit ediyorum ilerleyen haftalarda Yıldız yine bize konuk olur. Çünkü bu söylediğim şarkıların katlarca fazlası var Yıldız'da.
İnşallah.
Şeref verdin, onurlandırdın bizi.
Şeref duyduk. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Sağ olun. 1 Temmuz'da Bodrum'dan açılışımızı yapacağız. Yazın Sibel Can'la birlikte olacağız. Tekrar görüşünceye kadar hepinize iyi geceler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Biri bana gelsin, o da sensin.
Kırmış
Olsam da ikimiz de aşık, bir tek farkla benimki sen.